Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle egzotik ve göz alıcı bir bitki olan starliçe çiçeği hakkında konuşacağım. Arkadaşlar, sizlere önemli bir ricamı paylaşmak istiyorum. Beni izleyen ve destekleyen her birinizin desteği çok değerli ve önemli benim için. Kanalıma abone olmanız ve videolarımı beğenmeniz bu değerli desteğinizi daha da güçlendirir bende ve beni çok motive eder. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz hemen şimdi ekranın altındaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Böylece yeni videolarımdan haberdar olabilir ve kanalıma daha yakından takip edebilirsiniz. Ayrıca beğendiğiniz videoları beğen tuşuna basarak destekleyebilirsiniz. Bu videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasına ve daha geniş bir kitleye ulaşarak daha fazla kişinin bilgisine yardımcı olacaktır. Sizlerden gelen desteklerle kanalımızın büyümesine katkıda bulunabilirsiniz. Hepinize içtenlikle teşekkür ediyorum. Birlikte büyümeye devam edelim. Starliçe çiçeğimiz tropik bölgelerde, ormanlık alanlarda doğal olarak yetişen benzersiz görünümlü ve ilgi çekici bir bitkidir. Bu bitki Güney Afrika kökenli, genellikle kuş çiçeği, turna gagası veya cennet kuşu olarak da bilinir. Şimdi bu çiçeğin bakımı konusuna geçelim. Bu bitkinin sağlıklı ve güzel bir şekilde yetişmesi için dikkat etmemiz gereken birkaç önemli husus var. Önemli noktalardan bir tanesi de ışık. Starliçe çiçeği aydınlık ve parlak bir ortamı sever. Ancak doğrudan güneş ışığından kaçınmalıyız çünkü fazla güneş ışığı da yapraklarına zarar verir. Yarı gölge alanlarda hızlı gelişim gösterirler. Sıcaklık ve neme gelelim. Bitkiyi ılıman sıcaklarda ve yüksek nem seviyelerine tutmak önemli. İdeal olarak 18 ile 24 derece arasında bir sıcaklık ve yüksek nemde yetiştirilmelidir. Sulamaya gelelim. Starliçemizi sularken toprağın üst kısmının kurumasını beklememiz gerekiyor. Nemi sever dedik ama bu çok sulamaktan hoşlandığı anlamına da gelmez. Kontrollü sulamak gerekir. Parmağımızla toprağımızı kontrol ederek sulama yapabiliriz. Verdiğimiz suyun da dinlenmiş ve oda ısısında olmasına dikkat edelim. Nemi çok sevdiği için ara sıra yapraklarını bir bez yardımıyla silmesinden keyif alırlar. Püskürtme yöntemiyle de yapraklarını nemlendirebiliriz. Toprak olarak da bitki için hafif asidik ve iyi drenajlı bir toprak seçin. Torf, kaktüs, sukulent karışımları bunun için ideal. Beslenme olarak da aktif büyüme döneminde yılda birkaç kez sıvı gübre ile besleyebiliriz. Kış ayında beslenme miktarı azaltılmalı ya da yapılmamalıdır. Konumlandırma olarak da yerin çok fazla hava akımına maruz kalmamalı, cereyandan olumsuz etkileneceklerdir. Çoğaltma olarak da tohumlarından ya da kökten ayırma olarak yapılabilir. Eğer ki kökten ayırma olarak yapacaksak yavru verdiğinde 3-4 yaprak olduğunda ayrılabilir. Şimdi bu starliçemizin bakımı hakkında konuştuk. Nasıl konumlandırmamız gerektiğini, toprak, su ihtiyaçlarını konuştuk. Şimdi bir de beslenme demişken nasıl bir gübre verebiliriz veya nasıl bir beslenme uygulayabiliriz bundan bahsedelim.
Şimdi kimyasal gübreler kullanılabilir tabii ki. Ama ben dediğim gibi daha önceki videolarımda söylediğim gibi hiç kimyasal gübre kullanmadım. Yani hazır gübre kullanmadım. Hazır besin kullanmadım. Evimizde nasıl bir besin uygulayabiliriz? Şimdi bundan bahsedeceğim. Şimdi burada bir yumurtanın akı var. Ben bunu bir güzelce çırptım. Böyle köpük köpük olmasını sağladım. Bunu 2 litre suda karıştıracağım. Şimdi benim burada 1 litre suyum var. Bunun yarısını dökeceğim. Sonra karıştıracağım. Şimdi çırptığımız yumurta akını 2 litre suda güzelce karıştırdım. Bunu starliçemize vereceğiz. Yalnız vermeden önce mutlaka toprağımızın nemli olması gerekiyor. Ben gündüz içerisinde biraz toprağını nemlendirdim. Yani biraz suladım. Şimdi de vitaminini vereceğiz. Bu kürümüz starliçe ve barış çiçeğinin en sevdiği kürlerden bir tanesidir. Şimdi bu çiçeğimizin son olarak da saksı boyutundan ve saksı değişiminden bahsedelim. Benim bu çiçeğimi alalı ortalama 6-7 ay oldu. 6-7 ay içerisinde 2 yaprak verdi. Yani evime geldiğinden bu yana. Şu ve şu yaprakları evime geldikten sonra verdiği yapraklar. Zaman geçtikçe yeni yapraklarını açtıkça şu alttaki en alttaki yaşlı yapraklarını atıyor artık üzerinden. Şurada bir yaprağı daha vardı. Şunu verirken alttaki bir yaprağını attı. Şimdi yani böyle bir durumla karşılaşırsanız çok normal bir şey. Alttaki yapraklarına, eski yapraklarına yavaş yavaş kurtulmaya başlıyor aslında. Bir de her yeni açtığı yaprak bir önceki yaprağından daha büyük oluyor. Bu yüzden yeni yaprak çıkartma süreci çok uzun oluyor. Yani bu iki yaprak arasında dediğim gibi zaten bu çiçeği aldığımda şu yaprak çıkmak üzereydi. Yani daha tam açmamıştı ama açmak üzereydi. 6-7 ayda bu yaprağını verdi ama uzun bir süre geçti yani. Şu yaprağını şuradan çıkıp da bu hale gelmesi bir ayı aldı diyebilirim. Çünkü bir önceki yaprağından daha uzun, daha büyük çıkartmaya çalıştığı için süresi bu yüzden diğer çiçeklerimize göre yaprak çıkartma süresi daha uzun. Şimdi benim bu çiçeğimi aldığımda şöyle üretim saksısındaydı. Değiştirmedim çünkü yani değiştirmek için mutlaka köklerin alttan çıkması gerekiyor. Yani köklerini artık saksıya sığmadığı zaman değiştirmek gerekiyor. Şimdi mesela aldığımdan bu yana Kökünü göstereyim. Alttaki köküne bakabilirsiniz. Buradan artık kökleri çıkmaya başladı. Alttan da şuradan da iki kök daha geliyor. Şimdi bunlar şu alttan gelen iki küçük kökü de artık dışarıya çıktıktan sonra ben bir büyük saksıya geçirme işlemini yapacağım. Ama şimdilik biraz daha bekleyecek. Starliçemizin tüm ihtiyaçlarından bahsettik. Bakımıyla ilgilenmek bitkinin uzun ömürlü ve sağlıklı kalmasını sağlayacaktır. Umarım bu konuşma starliçe hakkında size güzel bilgiler vermiştir. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.